Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Can Erzincan'ın sorunları araştırılsın diye bir araştırma önergesi verdim. Grup başkan vekillerimiz de lütfettiler. Cumhuriyet Halk Partimiz adına Erzincan'ın sorunlarını araştırmak üzere verdiğimiz araştırma önergesinde de bir konuşma yaptım. Can Erzincan üvey evlat muamelesi görüyor. Yatırımlar yetersiz kaldı. Sürekli geriye gidiyoruz. Gelin bunu araştıralım dedim. İktidar milletvekillerinin oylarıyla ne yazık ki reddedildi. Buradan şunu bilmenizi istiyorum. Erzincan için hayırlı bir iş varsa, hangi siyasi parti o önergeyi verirse ben o önergeyi %100 desteklerim. Erzincan'ın sorunlarını araştırmak için verdiğimiz araştırma önergesinin AK Parti oylarıyla reddedilmesi Can Erzincanlıları ve beni alabildiğine üzmüştür. Benim orada istediğim bir şey yok. Diyorum ki araştırma önergesi verelim, Erzincan'ın sorunlarını konuşalım. Bunu niye reddediyorsunuz? Bundan daha kıymetli bir şey olabilir mi? Erzincan'ın sorunlarını parlamentoda konuşmayacaksak, Erzincan'ın sorunlarını Erzincan milletvekilleri konuşmayacaksa, Erzincan'ın sorunlarını kim konuşacak değerli arkadaşlarım? Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Uzun yıllardır siyasetin içindeyim. Hep proje siyaseti yaptım. Çalışmalarımda hizmet siyaseti yaptım. Bugüne kadar hışımlı siyaset değil, hep ılımlı siyasetten yana oldum. Ama Can Erzincan'ın yıllardır beklediği, evet, hastane nihayet bitti. Can Erzincanlar olarak buranın şehir hastanesi olmasını özellikle bekliyoruz. Şehir hastanesi, yani buraya yeni kadrolar atanmalı, tıbbi cihazlar alınmalı. Benim Can Erzincanlım iş güç sahibi olacak diye sevinirken hastanenin üniversiteye bağlanması konuşuluyor. Değerli arkadaşlarım, üniversite hastanesindeki kadrolar zaten ancak üniversiteye yetiyor. Üniversite hastanesinden son derece memnun olduğumu ifade etmek isterim. Ama siz burayı üniversiteye bağlarsanız o zaman Can Erzincan'a hastane değil, sadece bir hastane binası yapmış olursunuz. Bu yanlıştır. Bu yanlıştan mutlaka dönmeniz lazım. Yeni hastane, yeni kadro, Erzincan Şehir Hastanesi olarak buranın mutlaka hizmet etmesi şart. Buranın bir kez daha altını çiziyorum. Üniversiteye bağlanmaması lazım. Erzincan Şehir Hastanesi olması lazım. Buraya alınacak olan kadroda Ahmet'in adamı, Mehmet'in adamı değil. O partinin verdiği liste, bu partinin verdiği liste değil. Buraya alınacak olan personelin kura ile belirlenmesi lazım. Noter huzurunda mutlaka çekiliş yapılması lazım.
Devlet Bahçeli'nin Abdullah Hoca, terörist başı Abdullah Öcalan'a yaptığı çağrıyı, İmralı DEM Parti görüşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, parlamentoda barışla ilgili bu gelişmeler var. Tabii öncelikle DEM Parti derhal artık açıklama yapmalı, silah bıraktığını söylemeli ve öncelikle şehit ailelerimizden biz, şehit ailelerimizin gönlünü almadan, şehit ailelerimizle konuşmadan atılması gereken adımlar var. Atılması gereken adımların en başı şehit ailelerimizdir. Şehit ailelerimizin gönlünü almadan, şehit ailelerle konuşmadan yapılacak olan çalışmaları dikkatle izliyoruz. Ama önemli olan öncelikle şehit ailelerimizdir. Binlerce şehidimiz var. Bu şehitlerimizle ilgili de yapılması gereken adımlar var. Hiç kimse şehitlerimizi konuşmuyor. Şehitlerimizin konuşulmaması da beni alabildiğine üzüyor.
Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman da Erzincan'ın sorunlarını dile getirdi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yollarla ilgili özellikle Sakaltutan Kızıldağ, Ahmediye.
Şöyle, <laughs> evet, Sayın Karaman keşke olumlu oy kullansaydı da araştırma önergemiz de kabul edilseydi. Değerlidir. Erzincan'ın sorunlarını gündeme getiren herkes bizim için kıymetlidir. Ama yapılacak olan ilk seçimde inşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Can Erzincan'dan hangi milletvekili arkadaşımız muhalefet olur da Can Erzincan'ın sorunlarının araştırılması için soru önergesi verirse ben İktidar Partisi milletvekili olarak inşallah kısmet olursa o önergeyi %100 destekleyeceğim ve Erzincan'ın sorunlarını gündeme getireceğim. Ben şuna inanıyorum, Sayın Karaman'ın da öyle inanmasını arzu ederim. Bir gün gelir, bütün görevlerimiz biter ama Can Erzincanlı olma görevi ömür boyu devam eder. Çünkü ben gücümü hiçbir zaman bulunduğum koltuktan almam. Ben gücümü önce Allah'ımdan sonra da kendi kişiliğimden alırım ve Cumhuriyet Halk Partimizin bana vermiş olduğu görev, yetki ve sorumluluklardan alırım. Cumhuriyet Halk Partimiz de devleti yöneten bir siyasi partidir. Devleti yöneten, bir devleti kuran bir siyasi parti, devlette uzun yıllar yönetimde olan bir siyasi partidir. Cumhuriyet Halk Partisi öyle erdemdir ki ana fikri şudur: sizin gibi düşünmeyenlerin de haklarını ve hukuklarını savunun. Bizim demokrasi anlayışımız odur. Çünkü bizim oradaki bir anlayışımız da düşmanınız bile olsa onun insan olduğunu unutmayın ve ona mutlaka saygınızı, sevginizi ve hürmetinizi her zaman gösterin. Hızlı treni 2 yıldır konuşuyor. Ama onlar bilsinler ki ben tam 36 yıl önce Japonya'ya gitmiştim. Hızlı trenin ne olduğunu orada detaylı bir şekilde incelemiştim. Onlar bilsinler ki tam bundan 25 sene önce Berlin'e gitmiştim ve Berlin'le Stuttgart arasında, Stuttgart'la Zürih arasında, Zürih'le Lugano arasındaki hızlı trenleri detaylı bir şekilde incelemiştim. Kendileri sağ olsun 25 yıldır hızlı tren konuşuyorlar ama Can Erzincan hızlı tren gelmedi.